Merhaba arkadaşlar. Danışman onaylarını son ana bırakmama adına bir uyarı videosu çekmek istedim. Şimdi gördüğünüz gibi TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrenciler Araştırma Proje Destekleme Programı Sefanur Yiğit tarafından başvuru gönderilmiştir diyor. Bakın otuz Ekim'de on üç otuz bir'de iki gün önce öğrencimiz bunu göndermiş. Fakat ben bu konuyla ilgilenmediğim için bunu yeni gördüm. Onay vermek için tıklayınız diyor. Burada onay vermek için tıkladığımızda normal TÜBİTAK'ın sistemine doğrudan T Y B S TÜBİTAK nokta gov nokta T R burada giriş yaptığınız zaman bu şekilde geliyor. Proje başvurusu detay görülmeden proje onaylanamaz ya da reddedilemez. Başvuru detayı gördükten sonra onay red butonu aktif olacaktır. Burada doğrudan e, hocalar incelemeden kabul etmesin diye güzel bir sistem yapmışlar. Şuradaki göze bastığımız zaman başvuru detay gösterdiği bir bilgi var. Şu an başvuruyu salt okunur olarak görüntülemektesiniz. Yani bir değişiklik yapamıyoruz. İncelemekte olduğunuz başvuruda proje yürütücüsü yani öğrencimiz teknik bilimler, bilgisayar bilimleri, yazılım alanını bilimsel ve teknolojik alan olarak seçmiştir. Proje önerisi bu alanda değerlendirilecek ve bu kısımdaki yanlış alan seçiminden kaynaklanan itirazi başvurular bu ve bundan sonraki süreçlere dikkate alınmayacaktır diye bir uyarı var. O yüzden lütfen bu bilimsel alanı seçim noktasında biraz daha dikkatli olalım. Başvuruyu inceledikten sonra onay ret vermek için öncelikle bu açılır pencereyi sağ üst köşesindeki işaretine basarak kapatmanız gerekmektedir diyor. Kapatalım. Şimdi burada yine öğrencimizin bilgileri var. Yani oradaki sistemde doldurmuş olduğumuz aşamalı olarak e, yapılmış olan bilgiler burada duruyor. E, burada geliyor verilmiş bilgiler. Mesela kişisel bilgiler. Burada e, arkadaşımızın kişisel bilgileri var. Bütçe kısmında hizmet alımı bin, sarf malzemesi sekiz bin. Gayet güzel. Araştırma projesi bilgilerinde burada yine öğrencimizin bilgileri var. Transkripte gerek yok. Burada başlık Konya Yeni Motorlu Sanayi Sitesi'nin Endüstri Simbiyoz Dijital Sinerji Platformu. Başlık doğru. Şu şekilde buradaki içeriklere şöyle bir bakıyoruz. Bunlar şöyle doğru mu yanlış mı? Yani burada bir şey zaten şurada bir düzenleme yapamıyoruz. Sadece bize bu alanı göstermiş oluyor. Ee, buradan yine özgün değere şöyle bir bakalım. Evet. Yöntem, amaç ve hedeflere bakalım. Yöntem biraz bizim e, şekilli falan olduğu için biraz kopyalama sıkıntı olabilirdi. Ama iyi kötü orada da bir e, bilgiyi aktarmışız. Anahtar kelimelerimiz var. Bilim teknolojik alan. Sürdürülebilirlikle ilgili amaçları seçmişiz. Süper. Öğrenci, evet burada da gördüğünüz gibi öğrenci proje bilgileri diyor. Öğrenci bilgileri, öğrencilerimizin T C'si ve isimleri var. Burada da süper. Ek bilgilere baktığımızda etik kurul, bizim projemizde etik kurul gerekli değildi. Burada isim soyisim projesi şeklinde diyor. Gördüğünüz gibi Sefanur Yiğit projesi. Bunu da bir hoca olarak kontrol etmemiz güzel olur. Sonuçta burada uyarı var. Bu uyarıyı e, doğru yapmak önemli. Şuna basıp proje dokümanını indirip Yeniden bu proje dokümanı ile ilgili e, doğru mu? Şöyle hatta birlikte tekrardan şöyle bakalım. Şöyle tekrardan böyle bir e, yukarıdan aşağıya atladığımız bir yer var mı diye bakıyoruz. Gayet güzel. Şekilsel olarak bir bozukluk yok. İçerikte de herhangi bir sorun yoktur diye düşünüyoruz. Ve şu şekilde bakıp evet, kaynaklar da burada. Dosyamız da tamam. Tekrardan sisteme dönüyoruz. Banka hesap bilgilerine yine arkadaşımızın banka hesabı umarım doğru girmiştir. Taahhütname tamam. Danışman bilgileri burada yazıyor. Bilgilerimiz. En son danışman onay aşamasına geliyoruz. Burada e, şuradan danışman bilgileri kişi getir. Burada bilgiler çıkmadı. Danışman bilgilerinin doğru olduğunu onaylıyorum şeklinde bir e, galiba detaydan sonra bize bu alan açılacak. Kapatalım. Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi benim geçen seneden e, onaylı bir projemiz var. Onun bilgisi burada mevcut. Danışman onayına gönderildi. Şu anda onay verdiğimiz zaman olay tamamlanacak gibi düşünüyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek onaya basıyoruz. Evet. Başvuru onay detayı diyor. Burada danışman onayı. Bunu okuyalım. Ee, görev yapmayı kabul ediyorum. Evet. Proje önerisi içeriği tarafından inceleme uygun bulunmuştur. Evet. Biz zaten beraber yazdık arkadaşlarımızla. Burada e, bilim ve teknolojik alana tekrar vurgu yapmış. Bu hakem seçimi ve süreçte e, çalışmanın itirazlarını engellemek için bir daha vurgulanmış. Burada proje desteklenirse bölüm başkanlığı tarafından onay alınmıştır şeklinde bir durum var. Bununla ilgili bu arada bölüm başkanlığından resmi yazı e, falan da ekleme gibi bir durum var. Yani şu anda biz eklemedik. E, İnşallah bunu atlamamışızdır. Normalde bazı bölümlerde işte bölüm başkanlığının ya da fakültenin laboratuvarları bu işin uygundur gibi bir e, yazı da ekleniyor. Biz böyle bir şey eklemedik. Böyle bir zorunluluk olduğunu tam anlamadık. E, umarım burada hata yapma, yapmıyoruzdur. E, okudum, onaylıyorum deyip onayla diyerekten başvurumuzu tamamlayalım. Evet, kaydetme işlemi başarılı diyor. Evet, onayladık projemizi. iki bin yirmi dört on beş Kasım başvuru bitiş tarihi ve şu anda onaylanmış başvurularda bunu görüyoruz. Başvurularıma bakalım. Bunu ben kendim bir taslak olarak yapmıştım. Bunu sileyim.
Sanki öğrenci gibi. Danışman onay işlemleri. Evet, danışman onayında gördüğünüz gibi e, şu anda onaylanmış başvurularda Sefanur Yiğit'in projesi onaylanmış oldu. Umarım e, kabul alır. İlk projemizi e, sisteme yüklemiş olduk. Bu videoda faydalı olur diye düşünüyorum. İyi günler dilerim.